Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İnsanoğlu neden laneti, yüzünün gülmemesini sağlayacak, başarıya ulaşmasını engelleyecek durumu hak eder diye sorduğumuzda bunun cevabını Allahu Teala bizlere Ali İmran suresinde veriyor. Ne diyordu Allahu Teala? Emin olarak inandıktan sonra, bakın, iman ettikten sonra diyorsun ki ben inanıyorum ki Allahu Teala yerlerin göklerin sahibidir. Bir de nasıl yerler gökler onun kanununa göre işliyorsa, imtihan etmek için var ettiği insan da kanunsuz olamaz. Kanunu insana da indirmiştir. Hem de insanlardan seçtiği bir nebiyle beraber. Buna emin olarak inandım, iman ettim diyorsun. Üstüne şahit oluyorsun buna, bu gerçektir diyorsun. Gözümle gördüm, görüyorum etrafı, Allah'ın idaresini, sanatını, bir de bana indirdiği kanunları, bunlar hep beraberdir. Doğru olan budur. Buna şahitlik ediyorum ve emin olarak inanıyorum diyorsun. Ondan sonra bu gerçeği, bu hakikati görmezlikten geliyorsun. Gerçeği takmıyorsun, umursamıyorsun ve kafir oluyorsun. Kafir oluyorsun. Bu beyineleri, açık anlaşılır delilleri umursamıyorsun. Peki Allah seni nasıl hidayete sevk etsin? İmtihan kararı aldığı için bunu kendi iradenle vermen gerekiyor ki o da onun sürecini hızlandırsın. Sen bir adım atarsan Allah on adım atar. Böyledir yani. Sen hiçbir adım atmıyorsun. Üstüne imanı da reddediyorsun. Şehadeti de reddediyorsun.
O zaman sana lanet oluyor. Kendi kendini Allah'ın hidayetinden dışlıyorsun bak. Kendi kendini aldığın kararla dışarıda duruyorsun. Hiçbir şekilde başarıya ulaşamayacaksın. Lanet bu demektir. Başarıya ulaşamayacaksın. Ve yüzün hiçbir şekilde gülmeyecek. Allahu Teala bunu onaylayacak. Melekler de, insanların hepsi de buna şahit olacak ve onaylayacaklar bu laneti. Ölümsüz olarak o lanetin içince, pişmanlığı, perişanlığı içinde azap çekeceksin. Sana hiç kimse bakmayacak. Şimdi Ali İmran suresinde seksen dokuzuncu ayetten bu durumda olan insan kurtulabilir mi sorusuna cevap arayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne tâbû min ba'di zâlik. Bir insan düşünün, iman ediyor, Allahu Teala'nın indirdiği kanuna şehadet ediyor, doğrudur diyor. Allah kanun indirdi, bu kanuna göre yaşamam gerekiyor. Hepsine eyvallah diyor. Emin olarak inandım Allah'a, kanununa, kanununa da şahitlik ettim. Bundan sonra kafir oluyor. Allah var, kanunu var ama beni ilgilendirmiyor. Temeli kendim atacağım, onun üstüne bina edeceğim. Allah'ı görmezlikten geliyor, Allah'ın kanununu görmezlikten geliyor, küfüre düşüyor. Böyle olan bir kişi diyor. İllellezine tâbû min ba'di min ba'di zâlik. Bu hareketinden sonra diyor, eğer ki özür dileyip de tövbe ederse, evet ben zamanında iman ettim, şehadet ettim ve küfür ettim. İçine düştüğüm küfrün beni hidayete erdirmeyeceğini anladım. Başarıya asla ulaşamayacağım, yüzüm hiçbir şekilde gülmeyecek, lanet içinde azap çekeceğim, bunu anladım. Böyle gidersem hiç iyi olmayacak. Bu benim çıkarıma, çıkarıma değil. Allah ile olan anlaşmamı bozmamam gerekiyor. Ahdi. Yanlış yaptım, özür diliyorum. Ve tekrar imana, şehadete dönüyorum. Ahdime dönüyorum. Ve eslehu. Ve o imanı ve şehadeti doğrultusunda bir hayat yaşarsa, tövbe edip de, yani özür dileyip de o hata yapmayacağına dair doğru işler, ıslaha meyilli işler yaparsa, fe innallâhe gafurur rahim. Şunu iyi bilsin ki, herkes iyi bilsin, Allah gafurdur, çok bağışlayandır, rahimdir. O bağışlanmanın getirdiği iç huzuru yaşatandır. Rahim esmasıyla.
Bakın, lanete düşsen bile dünyadayken, hayattayken samimi olarak özür dileyince yaptığın hatanın ne derecede vahim bir sonuca doğru seni götürdüğünü görünce her şey aslında senin kendi nefsin için, kendin için. Lanete kendi aleyhine düşüyorsun, rahmete de kendi lehine gidiyorsun. Burada Allahu Teala'nın bir eksiklik veya fazlalık katacak bir durumu yok. Elbette Allahu Teala yarattığı kullarının kendi muradına uygun bir şekilde hayat sürmelerini ister. Bu Allah'ı memnun eder. Ancak bunun aksine iş yaparsanız bu Allah'ı memnun etmez. Ancak Allah bir şey kaybetmez. Siz kaybedersiniz veya kazanırsınız. Bundan dolayıdır ki samimi olarak özür dileyip o özür doğrultusunda doğru bir hayat yaşarsan lanete düşsen de, küfüre düşsen de hayattayken bu şart, bu fırsat devam ediyor. Bundan sonra diyor innellezine keferu ba'de imanihim. Yine yine ikinci defa, yani birinci defa iman etti, şehadet etti, küfre döndü, pişman oldu, tekrar imana döndü, şehadete döndü. Bundan sonra yine küfre düşerse diyor. Bak, sümme innellezine keferu ba'de imanihim. Bu tip insanlar diyor, yine imanlarından sonra küfre düşerlerse tümme ezdâdü küfren. Sonra küfürlerini kat kat arttırırsalar. Bunu şöyle anlayalım. Küfürde profesyonel, e, profesyonelleşme, uzmanlaşma. Günümüzde insanlar biliyorsunuz, insanları saptırmak için habire Allah'ın kanununa, sistemine kendilerince eleştiri içinde bulunuyorlar. Kendileri saptıkları gibi, küfürde uzmanlaştıkları gibi, profesyonel oldukları gibi insanların da kendilerine tabi olmalarını istiyorlar. Bunlar işte bunlar. Bu tip insanlar. İman etti, sonra küfür etti, özür dileyip tekrar iman etti, yine küfür etti, bu sefer küfründe kat kat ileri seviyeye gitti. Yani zıvanadan çıktı. Fasık oldu. Ve uzmanlaştı küfüründe. İnkarda uzmanlaşmak. Ezdâdü küffar. Len tukbele tevbetehum. Bunların diyor özürleri asla kabul edilmeyecek.
Len tukbele tevbetuhum ve ulaike humuz zalun. Bunlar yoldan çıkmışlardır. Şimdi bunların tövbelerinin asla kabul edilmeyecek olmasının nedeni dalalete düşmeleridir. Bunlar yoldan çıkmışlar. Daha önceden gerçeği görmezlikten geliyordu. Bak, bildiği halde gerçeği görmezlikten geliyordu. İman ettiği halde, şehadet ettiği halde küfür üzerine gidiyordu. Lanet üzerine. Ama içinden yanlış yapıyorum diye uyarılar geliyordu. Tövbe ettikten sonra iman etti ve yine küfre düştü. Üstüne o küfürde profesyonelleşti, uzmanlaştı. Daha bir asi oldu, daha bir kibirli oldu. Ve imana, şehadete uzaklaştı. Önceden bir ses gelirdi. Bak yanlış yapıyorsun. Artık o sesi dindirdi. Ben yüzde yüz kafirim dedi yani. Ben yüzde yüz kafirim. Yüzde bir bile iman etmeye benim niyetim yok. Allah'mış, kanunmuş, düzenmiş. Hiçbir şey umurumda değil. Len tukbele tevbetuhum. İşte bunların tövbeleri asla kabul edilmeyecek. Ve ulaike humu zalun. Çünkü bunlar yoldan çıkmayı kesin olarak kabul etmişler. Ne hidayet ediyorlar, ne Allah'ın hidayeti, ne ölümü, ne hesabı. Allah'ın işi gücü yok da insanlar imtihan mı edecek? Ben bir hata yapacağım da beni cezalandır. Böyle Allah'ın kanununa ters işler, aykırı fikirler. Bunları katı bir şekilde emin olarak kendince, yani küfre, yanlışa emin olarak tutunup onu doğru zanneden kimseler, bu ikinci defa iman edip küfrettikten sonra ve küfürde uzmanlaştıktan sonra tövbeleri asla kabul edilmeyecek. İnnellezîne keferu ve zaten devamında diyor Allahu Teala, şüphesiz ki o küfür edenler, imanı ve şehadeti reddedenler, gerçeği takmayanlar, Allah'ın yaratımı, hakikatini, kanunlarını umursamayanlar ve mâtü ve böylece ölenler, küfür edenler ve küfür üzere ölenler ve hum kuffarun bu haldeyken felen yukbele min ahadihim mil'ul ardı zeheben. Bunların diyor, bu tip kişilerin, bu tip kişilerin diyor, bakın tekrarlayalım. Küfür edip de O küffar üzere can verenler var ya, ölenler. Bunlardan asla kabul edilmeyecek. Yeryüzü dolusu, dünya dolusu altınları olsa bile onlardan kabul edilmeyecek. Vele vele vifteda bihi. O altınlarını feda etmek istesin. Yani neyim var, neyim yok. Fidye olarak feda etmek istiyorum. Alın hepsi sizin olsun. Yeter ki beni bu lanetten, bu azaptan kurtarın dese bile kabul edilmeyecek. Ulaike lehum azabun elim. İşte bunlara acı verici bir işkence olacak. Ve mâ lehum min nasirin. Onlara hiçbir kimse de yardım edemeyecek. Yardım etmek isteyenler edemeyecekler. Zaten de bunlara kimse yardım etmek istemeyecek. Çünkü Allah'ın, meleklerin, insanların hepsinin laneti bunların üzerine olacak. Niye onlara kimse yardım etsin ki? Misal. Zaten öyle. Evet. Burada iman ve şehadetin ne derecede önemli olduğunu görüyoruz. Evet, bizler hata yapabiliriz. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bizler Allah'a emin olarak inandık ve şehadet ediyoruz ki yerler gökler Allah'ındır. İnsanları başıboş bırakmamıştır. Onlara kanun, kitap indirmiştir. Nebi indirmiştir insanlardan örnek olsun diye. Bunlara da şehadet ediyoruz. İman ediyoruz, şehadet ediyoruz. Hatalarımız da olsa, sevaplarımız da olsa bu doğrultuda ıslaha meyilli yaşamak zorundayız. Allah'ı, Resulünü, kanununu görmezlikten gelerek küfür içinde yaşayamayız. Eğer öyle yaşamak istiyorsak bilelim ki asla başarıya ulaşamayacağız. Yüzümüz gülmeyecek. Allah'ın laneti, meleklerin laneti, insanların laneti bizim üzerimize olacak. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.